Hadi Manvi, devam millet.
Manvi?
Sen iyi misin?
Manvi ne oldu? İyi misin?
Ne oldu Bayan Rıda?
Manvi tanıtım buluşması sırasında düşüp bayılmış.
Ne?
Reklam için bunu yapıyor.
Kutlarım Manvi. Sahnede bayılma numarası yapman gerçekten işe yaradı. Açık konuşmam gerekirse hedefi tam 12'den vurdun. Sen harikasın Manvi.
Onlara bu durumu olgunlukla idare etmeleri gerektiğini açıklamalıyız.
Benim bir fikrim var aslında. Sana tavsiye vermek istemiyorum. Çünkü biliyorum ki hayatını, aşkını ve evliliğini kurtarmak için her şeyi yapabilirsin. Sahip olduklarını mahvetmezsin. Sen böyle biri değilsin.
Manvi'nin çocukluk hikayesini yayınlayın. Anne babasını kaybettikten sonra nasıl zorlandı? Okula gidemediler. Bir lokma ekmeğe muhtaçtılar. Yani her zamanki şeyler.
Candan Öte yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.